İngiliz Kralına verilen ziyafet. İngiliz Kralı 8. Edward İstanbul'a Atatürk'ü ziyarete geldiği zaman Atatürk kendisine bir akşam ziyafeti vermişti. Ziyafetten önce, "Bana İngiltere Sarayı'nda verilen ziyafetler ne şekilde olur? Onu bilen birisini yahut bir aşçı bulunuz" dedi. Sonunda İngiliz sofra merasimini bilen bir kişiden öğrenerek sofrayı o şekilde düzene koydular. Akşam kral sofraya oturunca kendisini kral sarayında zannederek memnun oldu. Atatürk'e dönerek, "Sizi tebrik eder ve size teşekkür ederim. Kendimi İngiltere'de zannettim" diyerek memnuniyetini bildirdi. Sofraya hep Türk garsonlar hizmet etmekteydi. Bunlardan bir tanesi heyecanlanarak elindeki büyük bir tabakta birdenbire yere yuvarlandı. Yemekler de halılara dağıldı. Misafirler utançlarından kıpkırmızı kesildiler. Fakat Atatürk krala eğilerek, "Bu millete her şeyi öğrettim fakat uşaklığı öğretemedim" dedi. Bütün sofradakiler Atatürk'ün zekasına hayran oldular. Atatürk garsona da görevine devam et emrini verdi.